Huzuruna geldik. Bizleri huzurunda kabul et ya Rabbi. Sana açılan elleri, sana yönelen kalpleri, amin diyen dillerimizi boş çevirme ya Rabbim. Bugün sahada güreşecek olan develerimize güç kuvvet, sahiplerine sükunet, izlemeye gelen kardeşlerimizin de akşam vakti evlerine kazasız belasız ulaşmayı nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, tüm silah arkadaşlarına Çanakkale'de şehit düşmüş ve vatan toprağı için canını heba etmiş bütün aziz şehitlerimizin ruhlarına hediyeledik. Sen kabul et ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri her iki cihanda aziz eyle. Bizleri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın bayrağı altında toplanan onun ümmeti olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbim vatanımıza, milletimize birlik ve beraberlik daim eyle. Ülkemize içten ve dıştan bölmek isteyen hainlere fırsat verme ya Rabbi. Hakkımızdaki olan bizlere de her şeyin hayırlısını nasip et Allah'ım. Sadakallahül azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için, bütün ölmüşlerimiz için El Fatiha. Sizleri bir dakikalık bütün şehitlerimizin hatırasına saygı duruşuna davet ediyorum. Çocuklar oynuyor. Sokak ortasında kaydırak. Şu anda sağdan teke inen Ezine'den Anıl Kahraman'ın Alparslan Daylak. İnsanlar oluyor. Şu anda hayatlarında bir taraf. Alparslan Daylak'ı bağlamaya çalışan Çandan Gandalf.
Değerli güreş severler, yine otlanıp güreşmeye başlayan Alparslan Daylak, diğer yanda rakibi ise Çam'dan Gandalf.
Burhaniye'den Genç Kasap sağ makasdan dönerek rakibi olan Güner Efe'yi çırpıyor. Güner Efe şu anda yine sağ makasla mücadeleye devam etmektedir. Orkestrada müzisyenler vuruyordu narin bir tepe. Genç kasabında rakibi Bayramış'tan Güner Efe. Eski binalara diyorlardı harap. Genç kasabında rakibi Güner Efe ile güreşen Burhaniye'den Genç Kasap. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler, şu anda başaltı güreşlerini paylaşan Bayramış'tan Güner Efe, havut rengi nar pembesi olan, havut rengi sarı olan Burhaniye'den Kamil Midilli'nin Genç Kasap başaltı güreşlerinin sağ makasını paylaşıyorlar. Sabır selamet, güreşlerdir keramet, Güner Efe ile Genç Kasap olsun Allah'a emanet. Ezine'den Cemre sağda, Sarayköy'den Bıçak, Sarayköy'den Bıçak, rakibin seni beklemektedir. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler, 2016 yılı oldu devlet nizamında, 2017'ye takas, Genç Kasabı ile Güner Efe güreşiyor Biga Kırkpınar'ında. Şu anda sağ makas. Develer ayakta, sağ makasda başaltı güreşlerini paylaşıyorlar. Sarayköy'den Bıçak. Sarayköy'den Bıçak. Sarayköy'den Bıçak. Şu anda saha içerisine Parsa'dan Çılgın Vabis. İsmail Bulucu'nun Çılgın Vabis saha içerisine giriş yapmıştır. Tamam.
Su geldi su. Evet beyler, borçlu.
Kal renkli havutlu olan Çine'den Nurihan Felek baş güreşlerinde sol makas güreşlerini paylaşmaktadırlar. Ayaktaki arkadaşlar oturalım. Şu anda Nurihan Felek bir kol attı. Çılgın Vabis'i bağlamak için tekrar Çılgın Vabis diz üstünde şu anda. Nurihan Felek ayakta. Sol makas güreşlerini bu şekilde paylaşıyorlar. Bir daha kol attı şu anda Nurihan Felek. Rakibi olan Çılgın Vabis'i bağlamaya çalışıyor. Şu anda Çılgın Vabis bir kol aldı. Ayırın arkadaşlar. Çılgın Vabis galiptir.
Sayın seyirciler, kıymetli misafirler. Bakın böylesine güzel pozisyonlara bir alkış yapalım. Nerede alkışlar? Ver coşkuyu.
Asalım. Yularları takın arkadaşlar. Sayın Bıçağın 2 numara şu anda güreşlerine başlamışlardır. Arkadaşlar ağız bağı ipinden develer asılmayın. Orta hakemler uyarın arkadaşlar. Ayırın. Tamam.
Ayvacık'tan Çetinan, Sarayköy'den Çılgın Nazmi, Ayvacık'tan Halil Efe, Bayramış'tan Zeybekoğlu, Harmandalı'ndan Zengin, Bayramış'tan Başaran.
Arkadaşlar develerin etrafından açılın. Şu anda her iki deve sol makas güreşlerini diz üstünden ayağa kalktılar tekrar. Makas tekiyle birbirlerine karşı yüklenerekten çalışıyorlar. Arkadaşlar develerin etrafından açılın.
Burhaniye'den Cenk Gör, Ezine'den Küçük Ağa, Burhaniye'den Cenk Gör, Ezine'den Küçük Ağa.
Çetinan şu anda güreşlerine başlamışlardır.
Oğlu vardı şimdi ben.
Soldan teke inen Sarayköy'den Çılgın Nazmi, onu bağlamaya çalışan Ayvacık'tan Çetinan.
Şey var. Hasan Doğan var. Onunla
Mahallede oturuyor şimdi Hasan orada.
He. Evet. Ben ona gelirim.
Şu anda bir daha soldan teke soktu kendisini Çılgın Nazmi.
Ben pazartesi tavuk satarım şeyde. Balıkçeşme'de.
Çetinan boyun baskısı yaptı, bağlamaya çalıştı.
Çelik çıkartırım. Bazen giderim onu dolaşma içerim.
Şey var ya bu.
He.
Orta yurtta çalışıyor.
Bu kez alttan kafa geçirdi, sağına geçmek istedi Çılgın Nazmi.
Ha, yaşlı bu Hasan Doğan.